Ne diyor?
Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah arkadaşlar.
Şekerim attım.
Vallahi biz de var ya bir yorulduk. Yaprak sardık mı? Ne kaç poşet? Dört poşet mi oldu?
Dört poşet.
Dört poşet yaprak oldu arkadaşlar. Ondan sonra yemek yedik bir.
Lan ne konuşuyor?
Üstüne de bir çay içelim dedik şöyle arkadaşlar. Buyurun gelin. İçelim. Çekelim de bir kızım.
Yemeğimizi yedik, üstüne de çayımızı içiyor.
Şöyle dedim.
Buyurun gelin içelim.
Sohbet eşliğinde bir çay içelim.
Oturalım, sohbet edelim.
Hüseyin sen ne oldun ya kardeşim?
Sen ne yordun babam?
Öyle.
<laughs>
Ee,
Hüseyin de bugün işe gittiydi arkadaşlar. Az önce geldi, bir karnını doyurdu.
şimdi de oturdum yine çay içiyor.
Çayı da pek sever, çayı da pek sever.
Çay içiyor değil mi?
Bir de çay koydum ardına.
<laughs>
İç iç.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
<laughs>
Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir.
Umarım iyisinizdir bakalım. Ha, kardeşim benim.
Hayırlı hayırlı pazartesiler arkadaşlar.
Gördün mü Hüseyin'i? Vallahi bu işi çözdü Hüseyin. <laughs>
Alışıyor ya oğlum. Biz de alıştırdık.
Ben görünüyor mu bak?
Arkadaşlar.
Ee,
İyi.
Bize, ablam bizi de alıştırdı.
Görünüyorum.
Ee,
Ya biz de YouTube'cu olacak.
<laughs> Hmm.
<laughs>
İçin için vallahi.
Kat oğlum bir diye kat da bir içeyim.
İyi çay olmuş.
çay iyi.
Bahar demleri de kötü olur mu?
Allah. Eline sağlık kızımın.
Üç koldan sardık arkadaşlar.
Çok mu tutma ne dedim?
Daha önce de haşlanıp sarılacak <laughs> yarın o da.
Daha ıcık da var da onda yarın haşlayıp yarın saracağız onda.
O da yarın.
O da olur.
Yarınki işimiz o da.
iki üç poşet de olur anne daha.
Olur. İki poşet olur herhalde.
Olur. Daha çıktıkça sarılır.
He.
Önceki seneden de atmışsın. O daha ondan da varmış.
Var.
Birkaç poşet.
On, on, on dört poşet yaprak var önce. On dört.
Yorulmuşsun bayağı.
<laughs>
Ellerim kenarları bir şey olmuş.
O şey yaprak ediyor öyle.
Ha.
E, pürüzlü gibi diyor. Benimkini de öyle etmiş. Bakalım.
Bahar ben ne olayım ya? Sabahına gittim de abinin bahçesini ettim.
Çok
Biberini, domatesini diyordum.
Onu da sen düşüneceğim.
Oradan da geldim. Yaprak topladım.
Keyifliydi.
Girişi geldi. Ne onun adı? Kepçe geldi. Oraya gittik. Sizin evin oraya. Ben de yoruyorum ya. Ben de yoruluyorum kızım.
Yorulacak, ondan sonra da o dinlenmeye oturduk mu oturup yiyecek.
Nasıl diyorsun ebe?
Ee,
Dolapta yaprak var mı diye.
vallahi.
Misir varmış bir poşet de büyük.
Onu koysaydın pişerdi.
Onu da şey Ayşem gelecek ha sözde yarın.
Ama tadı gider onun.
Yarın şey dersin.
Hmm.
Öte yanda yarın pişirirdik. Ha şeye koyduk.
Ee, ben ne bileyim sen şey etmeyin.
Dolaba koydum.
Vallahi şeye koyduk onu da yarın.
Şey etmedin. Hmm. Koyalım ya, daha yeni çıkardıydım.
Gayrı aceri çıkacak.
Az önce çıkardım dolaptan, koyalım he.
Ee, gayrı tarladan aceri çıkacak. Bahar.
Daha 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 küçük
Daha şu kadar,
Olsun.
anne.
daha ne zaman çıkacak?
O görünen daha daha olmaz.
Neyi?
O cari yetişir.
Neyin acele?
Annem soyar arkadaşlar. Derin dondurucuya beş altı poşet
Ha, mısır.
Daha mısır küçük daha ne?
atar. Oradan kışın nem canımız istediğinde yerik. Nasıl iyi oluyor?
Bu niye dün şöyle olmuş anne? Bu niye şöyle olmuş?
Hı hı. Olur oğlum olur.
Öyle olmuş iyi. Gayrı şey der ya, gün döndü mü artar
Vallahi.
Gün döndüm birden artar.
şeyler, avallar he.
Büyüyorlar
Hı hı.
Daha ben kırk günlük pakla ekeceğim sarımsakların yerine.
Sarımsak ne zaman sokuluyor?
Sarımsak sökülecek, gün döndükten geri sökülecek.
Hmm.
Ondan sonra pakla ekeceğim.
Kunluk bakla yani öyle.
kırk günlük pakla ekerim. Sonra paklayı dolaba koymayacağım fazla.
Niye?
Kurutacağım. Kurutması daha tatlı oluyor.
He, kurudunca da nasıl iyi oluyor he.
He.
Şöyle beş altı poşet atalım.
He, gerisini hep kurutacağım.
Önceki seneden var mıydı pakla?
Var da altı yedi poşette paklamız var.
İyi, beş altı poşet de ince atarız.
He.
Ondan sonra geri kalan da dilelim dilelim kurutalım.
Öyle edeceğim.
He.
Şeyde çatıda kurusun iyice yaz.
Hı hı.
Yeşil yeşil.
Yemyeşil kurur orada.
Hı hı.
Ama çatıya yilesmez mi? Götürmez mi sonra <laughs> paklaları?
Neresi nereye götürecek?
Yile, yire, yerine bir gitmez mi?
Kız bir şey gitmez.
Hani kuruyunca
<laughs> Hiçbir
Hani orada biber
kuruyunca.
şey olmaz.
var.
Nerede o?
Çatıda.
Kurumuş mu?
<coughs> Kırmızı biber.
Ee,
<laughs> O yemek olur, yemek biberi.
Asılı.
bildir ki şeyden son üstünü şey ettim, ipe taktım, orada
Asılı kız.
Hmm.
Orada duruyor daha.
taktıydım, kurumuş.
Kıpkırmızı olmuş mu?
Hı hı.
He.
İyi yemek biberi olur ondan.
Kırmızı vallahi.
Bu seneki biberlerimizin içine
<laughs>
Çivi de asılı duruyor.
katak.
Kıpkırmızı vallahi diye bak.
Ee, dursun orada oğlum.
Dursun.
Sizler ne yaptınız arkadaşlar? Analı kızlı kanalımıza hoş geldiniz. Bunu da analı kızlıya atacağız herhalde.
He, onu ata, onu kaç gündür atamıyor.
Onu at. Kaşığı dolsun kızım.
Aynen.
Onun adı saati dolsun.
Saatimiz dolsun arkadaşlar inşallah. İ- iki bin saat mi var?
Daha da olmadı herhalde.
iki bin saat var.
Olsun. Üç beş altı gün kadar o da dolar.
iki bini dolmuş işte, iki bin saatimiz var inşallah.
Tavuklar tıktı mı? Hı.
Dur çayını içsin de öyle şey.
Oğlum daha yok. Çay içeyim mi?
Çayını iç. İyi kapat.
Tavukların kapısını ne?
E oğlum.
Kapatacağım.
İnsan da bazen çay özlüyor iyi.
Orada taşlar var ya. Taşlar girdim ya.
He.
Bir şey giremezdi.
Hele bayağıdır içmedin, bir de yorgun oldun, özledin mi?
Hiçbir şey giremez.
İç, içesi geliyor.
Bugün ben koydum o taşları. Tavuğu tuttuk annemine.
Ne zaman koydum?
<laughs>
Yok ya.
<laughs> Tavuğu tuttuk.
Tuz yatırdık.
Kırk yatırdık. İnşallah cücüklerimiz olacak yakında şey derik onları.
O, o takkalı iyi çıkarıyor.
Anam nasıl iyi olur.
Öbürünün dört günü kaldı.
Dört günü mü kaldı?
Hı?
O yumurtaları hep
Bakalım kaç cücük çıkaracak öbürü.
Ama hep içmiş yumurtalar.
kırmış. Yumurtaları hep
Öbürü
Dört dokuz yumurta
kırmış.
şey etmiş de bu şimdi de bu bunu yatırdım bakalım.
varmış. He, bu acemi ya, bu
He.
Bu, bu iyi.
beceremedi.
Hüseyin biri diye şey diyor kırk kırklı ora. Herhal o da mı şey, onu da bana yatıracak.
Onu da sana yatıralım.
Eğer korkusa bana yatıracak ondan.
Kaç çıkarsa senin olsun o.
O takkalı var ya takkalı.
<laughs>
Bir iyi yatıyor.
He, bir de üstlerine kümes yapın şöyle, tavukları içine atın.
He. Hüseyin iyi bir kumes yapalım bana.
Vallahi.
Bir de şöyle til yapacağım.
Ben ördek istiyorum.
Pirketine yapacak pirketine.
He, pirketinden yapalım.
Ben kahverengi ördeklerden
Geniş yanış.
He.
istiyorum.
Evimizi yaptım alacağım kızım, ördek de alacağım.
Bura dar oldu ya.
Vallahi alacağım her şeyi.
Bura dar oldu.
İyi.
Bura dar.
Bizimki dar iyi.
Bir dar.
Biz azıcık büyük yapalım iyi.
Şu yana, şu yana çizecek duvara.
He.
Şey diyelim Hüseyin bak
Burası ne?
Bol olsun bizimki, büyük olsun.
evimiz yapıldı mı? Pirket arttı mı?
Bilemedim.
Artarsa artmazsa da getirir gıcık pirket.
Bir palet pirket gider.
He. Şöyle iyi bir kumes yapalım.
Sen bir diğer kat başın.
Geniş yanız yapacağım.
Ondan sonra tavuklarım olsun. Ördeklerim olsun.
Dar yapmayacağım, geniş yanız yapacağım.
Böyle içinde dursunlar. Bir de şöyle şey yap, koyayım iliyen içinde yüzsünler.
He. İçinde yüzsünler.
Dar oldu ya şey oluyor.
<laughs> Ne?
Pirketine dar oldu ya şey oluyor.
Dar yapmayalım. İkimiz iyi bir
Büyük yapacağım.
He, gider.
yapalım Hüseyin vallahi. İkimiz de çalışalım.
Geniş yapacağım.
Hmm, demli çay.
Ben amele olayım. Sen de pirketlerini koy.
He.
Geniş yanız yapacağım.
Kardeşin usta olsun, sen de
Şöyle.
He.
amele ol.
Ya ikimiz yaparız aman.
Köşeye.
Şey, ne onun adı bir de til. Böyle bir til alırız çakarız.
Ama iyi köpek olacak ha.
E?
İyi köpek olacak. Kümesi yapacağım dibine çakacağım.
Bir de köpek tutarım.
He.
Dibine.
He yazık.
Yok ya.
Bir tarçın da
Tutarım.
Keskin
sen tut.
Tarçını bir ta tarçınımdan da bir de ben tutarım.
Da, yazık tarçın bayağı yaşlandı.
Ama keskin yanı tutacağım.
Hmm.
Bizim da, vallahi
Var ya.
Ne zaman büyüdü de yaşlandı?
Şey köpeğe tutacağım.
tarçınımız yaşlandı. Da kaç senelik da şey tarçın.
Ana şey var ya kız malaklı.
Ona nasıl gücüm yetsin Hüseyin?
Dodurma var ya dodurma.
Susun ya, susun.
Dodurma köpek.
He.
Ben onu şey dedim kız. Allah çok yavrular, yavrular çok gördüm ben.
Neredeydi?
Allah'a bak.
Hay bir iki götürseydin.
Nerede?
Allah kışımı gördüm anne.
Yavrularını gördüm ben. Hih, getirseydin bir iki.
Nasıl şey etmiş.
Ama kışın ben evdeydim. Ne bileyim ben böyle olacağım.
Dodurma anne. Şş.
He.
Şöyle şöyle bak hele.
He.
Onları getirseydim diye var ya.
Onlar iyi olur. Neyse ya bir diye bir tane de ben tutarım.
Bir nasıl keskin olurdu
Bulunur ya.
Şey derim.
vallahi köpek.
Dur bakalım bir evine bir yapalım da.
Tavuklarımın yanına. İyi, olacak Bahar inşallah.
Yapılır inşallah.
Aynen inşallah.
He, olacak inşallah.
Görünen daha ırağı olmaz. Bak yaklaştı.
Aynen öyle. Pes etmeyeceğim, her şey sabır, zaman.
He.
Sabır.
Sabret. Her şey sabırla.
Aynen öyle.
Şeye giderdim Gülağacı'nın Devlet Hastanesi'ne. O yol, şura yol, şura hemen ev. Yolun dibinde ev. Böyle şey yapmış adamlar. Til, til, ha, ha.
Tilden iyi. Ben de görüyorum onu.
Hmm, tavuklar bu tarafta.
Oraya bir imrenirdim gelirken, geçerken.
Çocuklar neydi?
Evde tam benim gibi. Ne yüksek ne alçak.
He.
Ondan sonra oraya bir imrenirdim. Allah'ım derdim. Benim de olur mu ki şöyle bir evim derdim.
Oluyor bak.
Vallahi bak Rabbim yani
Allah'ım şeyden Allah'ım uzun ömür versin. Allah'ım yavrularını esirgesin.
he
Hepsinin, hepsinin.
benim de derdim böyle olur mu ki bir evim?
Allah ne muradı varsa versin.
Amin inşallah inşallah.
Hastane yolunda. He, bu evi şöyle hemen dibinde til var.
He has bak. Ha şura yol hemen şurada ev. He
Biliyorum, biliyorum.
Tavuklar falan var bu tarafta.
kız Bahar sana da dirdim ya kız. Sana da dirdim Bahar ben ömrü hayatımda şöyle bir evim olmasını
He.
Kız.
istiyorum derdim Bahar'a.
Hatta bir iki videosunu çektiydik.
He hatta bir iki seferde videosunu şey ettiydim,
He.
Aynen. Ben ördeği çok severim.
çektiydim. Alacağım. Ben de pek severim ördeği.
Şöyle kahverengiler var ya, onlar çok severim.
He. Ondan yeşilli oluyor ondan. Alacağım kızım alacağım dur da. İnşallah evimizin içinden bir kurban olduğum Rabbimin izniyle bir çıkalım. İnşallah her şeyim olacak.
Baban gibi mi gelen?
Dur benim çayım nerede?
Sen içtin çayını. Boş, boş bardak koyduk.
Eşim nerede? Yok, kuzu geliyor.
Ee, şu senin derim şu bardak.
Sen demli tutmuşsun.
Kuzu gidiyor herhalde.
Şu bardak.
Benim çayım bu mu?
He.
He.
Senin bardak o.
Senin bardak o.
He ne oluyorsun Bahar?
Sen bardağından bilmiyor musun?
Hayamı görüyorsun. Şöyle dök altını.
Ben demleyeyim dökerim ya.
Öyle bir şeyim olacak işte inşallah benim de. Anne burası sizin kaç metre til gitti o kadar olsaydı.
Bura
Bilmiyorum ki ben.
Hatta sizin orada pek büyük ya ocuk değil mi?
büyük, büyük değil de şey şirket var ya.
O zaman tavuklar çoğuldu ki.
Şirketi şey yapmıştık.
Şimdi tavukları uzattık.
Bu yanını örmüşsük.
Siz kumesi kumesi.
Daraltmıştık.
Niye?
Kümesi.
İkisini birleştirin. İki tane kumes görünüyor orada.
He, içerisi bir arada.
Yok. İçi, içi dar anne.
He.
İçi içi.
Hmm.
Duvar var ya şu an almadık.
Şöyle ıcık bol olacak.
Çıkmadı.
Kapısı dar, iyi, kapısı dar.
Kapı mı şu anda duvar mı?
Hmm.
Siz bizimkini şöyle iyice az bir yapalım.
Öyle bir şey.
Büyük şey yapın.
He, büyükçe yapalım kardeş.
Geniş yapacağım.
He.
Duvarı.
Tavuğu, cücüğü alsın.
Şey diyecek, öbür tavuk da korku korkusa onu da yatırır, onu da bana yatıracak. Ondan sonra çuvaltır giderik. <laughs>
Aynı şöyle
Bak ben bu sene kaç tane, on bir tane tavuk sattım. Dört tane horoz sattım.
Şey derim, yumurtaya neye para vermezdik yine.
Yumurtalar anca gidiyor yine.
Köy yumurtası bir ayrı olur yani tadı tuzu.
bu da yayılır. Ot ne var?
He, ot var da
Ot var burada yayılır.
Yayılır oğlum da az zepse yok.
yayılamaz. Avar ekecek, zepse ekecek.
Avarda ekmeden, ekmeden önce, ekmeden önce.
Ha, ekmeden önce yayılırlar. Siz hiç çıkarıyor musunuz ekmeden önce?
Ekmeden önce çıkarıyor. Çıkarıyor ha.
Binde bir.
Bazen çıkarıyor ha.
Havalar bozuldu mu bir çıkarırız.
Ha tamam işte o zaman çıkar.
Kışın hep çıkarırım ben yağmadım ya kar.
Zepseler bozulunca çıkarırız.
Hmm.
Kar nem yağmadım ya, şu şuralardan
Çıkıyor.
Sen güderi.
hep giderim. Şuralardan hep gidiyorum ben.
<laughs> İyi vallahi.
Valla.
İyi. <laughs>
Tuvaletin oralardan hep gidiyorum ben, ileriden hep.
Tavuğum.
Yarın cücükler çıktı mı onlar da giderik. Bahar açık dokku.
Küçükler de iyi oluyor kız.
Ben çok
Ee, nasıl
Aynen.
severim ki.
tutamıyorum ben?
Ben de severim de hiç dokunamam.
Ha.
Bahar önceki geldiğimde hani bir mavi yeşil cücüğümüz vardı ya kız.
He.
Kız onlar nasıl güzeldi kız.
Ona öldü kız. He.
Eyle.
Renkli civciv değil mi?
Onlara bakar bakar ağlardım. Bunlar yoktu ya o zaman. <laughs>
Kokanı getirdi ama.
Hmm.
Gökhan aldıydı onu.
Öldü.
Dertli mi? İki yeter.
İki, iyi, tamam tamam.
Al.
E, bunlar çabuk ölürmüş anne.
Onlar yaşamazmış ki oğlum. He.
Hey lan iki taneydi.
Bunlar da.
Şey derdim şurama alırdım şuraya. Hey.
He.
Ana çocuk da yaşamıyormuş.
Bir verdi.
Çocuk. Ters döndü mü ölüyormuş.
Culuk. Aslında culuk da iyi olur da.
Ters döndü mü o çabuk ölüyormuş Nuri
Tel örgünün içinde olmaz mı ki culuk? Olur.
Dışa
Olur iyi.
abla.
çıkarmayacağım.
Nuri abla çabuk
He olur anne.
Yavru, hele yavru yıkan.
ölüyormuş ama.
He.
Çabuk ölüyormuş o.
Şöyle ters döndüm hemen
Yok ya.
Hemen ölüyor.
şey derim.
Sonra doğru alırız onu da.
Bak ben seviyorum kız. Culuk, tavuk,
Ben korkarım.
Çocuk ölüyor.
Ben tavuğumdan başkasına şey etmem.
Allah.
ördek.
Ördek iyi bak.
Ördeksiz olmaz.
Ördek iyi bak. Çocuk ölüyor. Şöyle döndüm ya.
Hı.
Hemen gidiyordu.
Ölüyor.
Ama sen herkesin
Hemen gidiyor.
Allah Allah.
var. Şu tarafta Nazlı'nın neyi var anne?
Ee,
Hı.
Çocuk şey ya. Gaz iyi gaz.
Bu gaz, gazdan korkarım ben.
Ay hayır.
Gaz süper vallahi.
kaz kopar adama.
Vallahi gazdan ödüm sıdar benim.
Ay anne iki tane de tavşan alsak.
Abo burada bir tek bir şey koymaz.
Oo.
Onu da tel örgüsü de olacak. Bir
Olur mu?
Ay buraya buralara çıkıp değil ki.
iyi ki şey var. E, Rümeysa'nın hayatı mı öyle bir şey birinin şeyi var.
Tilin içinde kalacak anne. Tilde, tilin içine gidecek.
Ama
Kanalı yazlık şeyi şöyle yapmış tili içindeler bir iyiler ki.
Hı hı.
evet onlar buraya çıkmaz.
Onlar dışarı çıkamazlar.
He.
Çıkarsa zaten gider ki onlar.
Gitmez.
Yo çıkmaz canım.
Gitmez de.
Gider gider.
Çıkmaz.
A, Bahar geçen büyük baban buradan tavşanı kaçırmış.
Nereden biliyor? Kayalara doğru.
Geç, geçen, geçen gelmiş de şu
Kopacağım diye bir de düşmüş.
Kocaman.
tarçının yanına gelmiş.
Beyaz mıydı anne?
Şöyle gri gibi.
Abu.
Gri.
Bak.
Büyük babam bir koparmış.
Bir gidiyor, nasıl gidiyor?
Beyaz tavşan olacak böyle yumuşak yumuşak.
Alayım kızım dur da vallahi sana tavşan da alayım. Yemiz bir olsun. Şöyle bir küçük yer yaparım ona da.
He.
Onu da ona da koruk. Dur sen.
Til çekeceksin şöyle bir yuvarlak.
He.
He.
Allah gönlü muradını versin kızım.
Yuvarlak şöyle bir til çekeceğim öyle.
Allah
Amin inşallah.
İçine şey yapacağım öyle.
güle güle oturtmak nasip etsin.
Buralarda ot çok.
He.
Ot demez mi?
Koşuya bir de şey yapacağım.
Ne?
Tavşan.
Tavşanın gireceği yer, şşt,
He.
Bir.
evcik.
Ne?
Yolar yolar atarım onu.
Şirketine evcik yapacağım koşuya.
He.
Tavşana.
Hı. Şöyle şöyle küçücük yapalım. İki
<laughs>
He.
tane, iki tane olur.
Bir, bir de havuca da cemile çilek
Küçük de kapı. Şşt.
He.
atacağım.
Küçük de kapı yapacağım.
Ben de severim.
Kapı kapı.
Havuç, çilek ne ya? Çilek olmuyor.
Çilek de yer.
Ne?
Yer o.
Yok ya havuç.
Havuç.
Marul yapraklarını
Marul yaprağı neyim yer. He, yeşillik.
He, çilek de yer.
Marul, marul neyim yok.
Yeşillikte dolu buralara atarım.
Ama buranın şeyleri yer mi de?
Onu yerim.
Çayır neyim yok.
Şehirdekiler çilek falan yiyor.
Vallahi.
Hı.
Tavşanlar.
Ne bilirsen onu yer hayvan.
Yer kız, yer kız.
Bilmem.
He.
O çayırda yer. Hepsini yer.
Süt neyim içer mi tavşan? İçmez ki.
İçmez.
Ben bilmem ki.
Ne verirsen onu yer içer diyor ne ya? Süt neyim içmez tavşan herhalde.
Belki yer.
Bilmiyorum valla, benim bildiğim kadarıyla içmez. Yeşillik yer ya tavşan.
Aynen. Marul, havuç, çilek.
He.
Ben bunları biliyorum.
Çileği bilmiyorum ben.
Sen şiman şiman.
Ben biliyorum.
İçmem oğlum gayrı üç bardak içtim tamam.
Ne bileyim çileği duymadım.
Anne bir yerde çalışıyor.
Allah'ım çok şükür ya Rabbi.
Geriye baktım hep yavru.
Hı hı.
Tavşan şiitmiş.
Niye tutup gelmedin?
Evet.
Allah. Kaç tane?
Keşke getirseydim ben beslerdim.
Adamdan isteseydin abi şuradan iki tane buradan alır.
on on beş tane şiitmiş tavşan.
Sen bir diğer şey dersen öyle bir yere gidersen iste.
İyi. He. Abi de iki tane tavşan versene.
Vermez.
Satar kız.
Verirler.
İki vermezse bir
Vermedi.
Parayla,
Satar.
verir.
parayla verirler.
Vermedi, vermedi.
Hmm.
Adam istedim de. İki tane ver dedim de adama vermedi.
Parayla satarlar.
Ha.
Olsun ya, biz de alırız.
Bir tecik alırız.
Abi şuradan bir iki üç tane ver dedim de şş, adama vermedi kız.
İki, o bir diye alırız. Hı.
<laughs>
Baharın için alacağım
Allah.
He.
bir tavşan ben. Beyazdan bir tavşan alalım Bahar.
Ama korkmayacağım.
Ben dokunamam da severim yani.
Korkmayacak canım, alışır.
Olsun dedi.
<laughs> Alışır alışır.
Ben hiç dokunamam.
Alışın kızım, nasıl olur yumuşacık şeyler. Büyük babam bir düşmüş tutmaya kopmuşmuş, o tutulur mu?
Ee, ta Göktaş'a doğru gitti tavşan.
Tutulmaz ki o.
Nasıl gidiyor bir görsen.
Aman.
Onun, onun hızına yetişilmez.
O yazı tavşanı he.
Şöyle yanında şurada dururken yanına doğru vardı mı nasıl gidiyor?
Abo. Ben çok gördüm.
O metle şöyle
Ben çok
He,
şöyle şöyle
gördüm.
metle şöyle şöyle gidiyor.
gider herhalde o.
Ben çok gördüm.
Hızlı gider o.
Tavşan mı?
Aşağılarda.
He.
Dibimden vallahi kaçtı.
Onun hızına ulaşılmaz ki.
Aynı şey gibi gidiyor. Yakalayamadım.
He oğlum.
Şöyle gider o.
Üç dört tane gördüm hani yakalayamadım.
He.
Dek geldi vallahi.
Onlar yazı tavşanı he.
Hı hı.
Hani o ondan olmaz mı? O da olur. He. Olsa yakalansa.
Dibimden de şey geçti. Şşş.
Onu nasıl yakalayacağım?
Olur da alışacak.
Dibimden de adamlar geçti anne tabancayla.
Alışır.
Yavru olsa yavruları şöyle şöyle.
Şşş. Avcı avcı.
Hayır.
Avcı geçti dibimden de. Tavşan gördüğünü buralarda dedi.
Mesela pazara gittik mi Bahar, pazarda pazarcıdan kabala alırız tavşanı.
Ee,
Getirir, aman tavşanı diyorum kız, havucu.
ne?
Getiririk,
Marul
Avcı.
yediririk.
yaprağını neydi?
He, marul yaprağını toplar geliriz.
Hıçıklı değil yok.
Hayır.
Hırçıklıdır bari. <laughs> Havuç.
Havuç ekmedik bu sene, cicik ekseydik.
Ha, havuç.
Şöyle koşuya cıcık ekseydik.
Koşuya ekseydin koşuya.
Nasıl iyi olurdu koşuya havuç.
O eşkotun dibine cicik atsaydık.
He, oraya da onu atalım.
Havuç mu?
Şey var mıydı tohum?
Yok, alınacak.
Yok anladım.
Havuç mu?
Hı hı.
Hı hı.
Burada havuç olur mu?
Ne olmasın?
Olur. Ebeğin toprağı iyi.
Ama çilek niye olmuyor da havuç oluyor?
Vallahi her şey olur.
Ebeğin toprağı iyi. Allah nasip ederse biz de işte inşallah öyle bir toprak şey eder bize de.
Her şey olur kızım. Nuriye şurada iyi toprak var.
He
O
Ha orada
anne.
topraktan iyiyse ne var?
kim anne? Şurada kim?
El arabasıyla çekelim.
Nasıl? Nere?
Şöyle kapının önüne ne var o
Anne o.
Allah.
evinden oranın arasında ne var?
Tamam da kız şey.
Arabayla çekeceğim.
Hüseyin çeker onu. El arabasıyla çeker.
Toprağı.
Hüseyin kepçe şey ettiydi, orada bir toprak var.
Bak ne, ne ekeceğim biliyor musun?
Toprağı?
İki karık salatalık, dört karık hıyar, hıyar ne salatalık ne kız?
He öyle. He şeyim yok.
Nerede toprak var?
Biber, üç dört karık
He.
Toprak nerede?
şey, domates, üç
Domates. He öyle.
Toprak nerede toprak?
dört karık yeşil fasulye tamam.
Toprak?
Evimin şöyle kenarlarına dallarımı dikerim bak.
Ee,
Her da, her meyve dalından birer tane. Bir elma, Bir kışlık bir yazlık.
Birisi sormuş bahçe, hiç mi bahçe yok diye. Bahçe yok mu? Koca bir salma yer şey verdim ben.
Bahçe dolu.
He bir salma benim bir salma avarım avar yerim var.
Altına zepse ekeceğim. He, şu
He.
Aynen.
takipçinin biri soruyor.
Var var bacım.
Zepse ekmeye yer yok mu diye.
Yeter yeter hepsi ekmeme de yerim var benim. Babam verdi.
Serpilime, Serpilimin de var, benim de var.
Şura benim evim. Alt tarafında bir salma yer var. Ora bana çocuklarımla bana çok fazlasıyla yeter.
Fazlasıyla yeter. Fazlasıyla yeter.
Allah yedirmek nasip etsin inşallah. Hüseyin şey etme. Ne uğruyorsun?
Ayağım gitti kaşındı.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Böyle arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyle. Videomuzun sonuna geldik.
Analı kızlı kanalımızda bugün böyle olsun. Çay içerken.
G yine kızlı iyi.
Sohbet edelim, çay içelim.
Arkadaşlar analı kızlı. Yani kızlı. K'nin değil G'nin.
G.
Yine başlıyor.
Yani bazı arkadaşlarımız şey diyor.
So soruyor.
Şaşırıyor.
Hey şey demiyor bulamıyoruz diyorlar da.
He.
Kızlı.
Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi akşamlar. Allah'a emanet olun.
Rabbime emanet olun. İzlemeye devam. Saatlerimde inşallah bundan dolacak. Aboneliklerinizi bekliyorum. Buradan hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Analı kızlı.
Allah razı olsun sizin hepinizden.
Bay.
<laughs> İnşallah.
Sağ olun, var olun. Allah ne muradınız varsa versin.
İnşallah benim yüzüm benim yüzümde gülecek can dostlarım, can ailelerim benim.
Sizin, sizin sayenizde ilerliyor inşallah kızım.
Önce Rabbimin izniyle sonra sizlerin izninizle inşallah başaracağım. Yavrularımı, kuzularımı da başımın altına alacağım. Evimi, evimde oturacağım. Evimde dört dörtlük olacak inşallah.
İnşallah kızım, inşallah.
<laughs> Kış gelmeden girivereceğim.
Olacak. Zor giren kızım, nasıl gireceğim?
Bakacak anne. Allah'ım var. Rabbim büyüktür.
He.
E, bakalım.
Bu sene giremem oraya.
Nasıl?
Hemen giremem de.
Nasıl anne bakalım.
Bilemem.
Bilmiyorum.
Bu senecik zor zannediyorum.
Karımla çakılmasa nefesini atılır da.
Suvasına ister, kapısı pecesi, çatısı diyen gibi.
Ne yapayım ben şimdi?
Ya çatıyı da seneye yaptırırım.
He.
Keşke suvasıyla şu öbür diğerlerini şey etsem, he, girsem
Kapı pencere.
Çatı çatı. Çatı.
çatıyı da seneye yaptırırım anne, ne oluyor?
Kapatıyorum.
Hoşça kalın.
Suya suya akar ama çatı yapmadan önce.
Hadi iyi akşamlar. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun sizden.